Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol oyunu oynayacağız arkadaşlar. İsmini unuttum. Şöyle çiziyorsun, gol atıyorsun ve kaleci falan oluyorsun arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce bugün 2 veya 1 veya 2 video atacağım arkadaşlar. Belki de 3 atarım, bilmiyorum ama videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, bir tane de paket açalım, inşallah güzel bir elbise verir. Oyunda kadın ve erkek futbolcular var. Siz istediğini seçebiliyorsunuz. Uy. Efsane bir top geldi ama benim top daha iyi. Ebeniz. Neyse, bakın bu top bayağı iyi. Bakın işte burada bakın erkek var. Erkek seçeceğim. Sonra da kız seçeriz. Yani bayağı yanlış. Şöyle modlar var. Bir 10-20 bin TL'lik bile var arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Kariyer maçı da var. Biz biraz kariyer yapacağız. Kariyer oynayacağız. Elime ne oldu? İki maç falan atarım. Umarım güzel bir video olur. Video daha hala başlamadan önce, yani oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kameraya fazla odaklanmayabilirim. Oyun gerçekten çok sarıyor ve çok güzel bir oyun. Başlayalım. Önce kaleci oluyoruz. Ay, lig golü. Çıkardı lan. Biraz oynamayı bilmiyorum ben. Of ya, inan ki video dışı daha iyi oynuyordum. Sert vur oğlum. Baba yerinde. Elhamdülillah. Güzel kurtarıştı. Hop. Bum. Nasıl ya? Bu oyunda gerçekten falso ve şeyin önemi çok ya, hassasiyetin. Mesela şuraya vurdum, bak alttan vurdu. İşte kendini geliştirerek kaybettik. O neydi lan? Bum. Ezan okundu arkadaşlar. Tamam kardeşim, oynamak istiyorsan sıkıntı yok benim kardeşim. Şimdi oynayamam, üzgün. Tamam abi. Umarım kendisi yazmıştır. Bu ne lan ağzıma? Ne yaptı lan bu? Ha, dışarıda. <laughs> Lan bu bilerek kaçırıyor sanki. Baba yerinde. Tamam tamam, oynayacağım. Oynayacağım mı? Kazanacağım.
Hemen de havaya girdik. Hayır. Gol. O ne değil lan? Nasıl yaptın? Kamera bayağı kötü anasını. Tablette kocaman nasıl çekeyim? Oy böyle çok iyi lan. Devam. Şu 40 TL'ye kadar. Uy. Uy. Çok güzel. Abi yemin ederim oyunu oynayın. Bak yemin ederim oyunu oynayın. Yani birazcık böyle futbol oyunlarını seviyorsanız. Anlamadım ki ne yapacağız? Ya az öncekinden niye top geçmiyordu? Neyse. Aa, saniyem gidiyormuş. Ezan okunurken oynamasaydık. Oy. Ezan bitsin geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlayalım. Böyle ödüller vardı. Ben de o ödülleri aldım. Şöyle. Uy. Bu ne lan? Bir saniye arkadaşlar. Şunu da alacağım. Devam edelim. Şöyle bir. Bu paketlerin hepsini açalım zaten. Oyunu silerim büyük ihtimalle zaten. Açtık. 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 Biz de biliriz. O iki seviye oldu. Lan kaleci eldiveni çok iyi be. Yeni bir şey. Yeni bir kalsın. Top. Koyayım top. No siktir et ya. Bir adam akıllı bir şey de vermiyor ki. Onu bunda da sezon pas var. Amına koyayım her oyunda var. Tamam başlayalım. Kariyerimizi. Abi elim hep buralara giriyor. Öyle sevmezsiniz böyle.
Dur şöyle yapayım böyle. Abi dur, gitti ki yıldızlar. Bir saniye, tekrar oynamak istiyorum. Abi çık ananı sikeyim ya. Çık. Nedir bu ya? 1 2. Abi inan ki bu zordur. Nasıl böyle 7 atış yapacak? Ananı siktiğimin evladı senin. Ya orospu çocuğu. Hepsini yerden atıyor. Niye yerden atıyorsun? Niye yerden atıyorsun? Abi hepsini yerden attı ya. Oğlum niye hepsini yerden atıyorsun ya? Sikeyim sesimi de. Siktir, kariyer maçı da oynamayayım sen. Amına koyayım. Aha valiz verdi. Annesini sik. Oğlum bu ne? Her verdiği top güçsüz. Ama yeter ya. Şunu oynayalım. Şimdi değiştirelim. Bayağı kadın futbolcu. Yanlış söylemeyeyim de. Bir saniye. Şu görevler. Böyle her şey var arkadaşlar oyunda. Alın yani, oynayın oyunu bence. Yani canınız sıkılıyorsa evde oturmaktan. Kalır bir yerleri. Uy, 2500. 2500 TL'miz gidiyor. Bakalım kazanacak mıyız? Bu ne tiptir ya? Kardeş. Planka vuruşu. Orospu çocuğu. İnan ki öyle vurmasaydım goldü. Şaşırtma oyunu. Ne yaptın sen? Onu avradını O neydi yarra? Sen ananı sikeyim ben senin oyun ya. Oyun diye amına koyayım ben senin. Oğlum ben bununla mı oynamak istiyorum? Oynayacağım. Lan yemin ederim dün önüme geleni sikiyordum şimdi. Aa, kadın seçmiş o da. Bayan mı kadın mı ne amına koyayım. Şimdi Magic. Abi pelenka ne pelenka ne yani. Baksana. Çok denedik oğlum biz bunları. Ne yaptım ben? Antrenman da var arkadaşlar oyunda. Bu yüzden oyunu çok seviyorum. Antrenmanı mutlaka yapın yani. Yani antrenman yapıyorsun falan, kendini geliştiriyorsun. Vay ananı avradını sikeyim. Ben bayanla oynamayacağım. Erkek futbolcular daha iyi. Bu futbolcu olan kişinin ismi Mesut. İsmini ben Mesut yapabiliyorsun. Buranın ismi neden Fatma bilmiyorum. Kız takımı var ya. Onun takımı kaptanın ismini yazmak istedim. Kaleci Altay. Ananı avradını bu neydi lo? Anlamadım ki o şutu. Abi adam iyi oynuyor ya. Şöyle. Nasıl ya? Abi Orru senin ananı sikeyim ben. Abi yemin ederim nereye vuracağımı biliyormuş gibi ya. Yarrak gibi oynuyorum. Sikem. <laughs> Delireceğim.
Ben niye hep 5000 TL'lik oynuyorum? <laughs> Yarrağım gibi video oluyor. Yarrağım gibi. Yarrak gibi video. Yani ben bunun neyini atayım da diyeyim ben çok emek veriyorum. Neyine emek veriyorum amına? Sen bunu yenersin beni, bak bunu. Erkenden konuşanın götü erken kokarmış. <laughs> O neymiş lan? Bok gibi konuşuyor. Abi bu maldı. TikTok'ta öyle bir akım vardı, kodumun akımı. Aha ödülü al. Efsane çanta, efsane. Uy. Top. Ya zaten hassasiyetim bok gibi, biraz güç yapacağım. Daha sert vursun yani. 140 TL. Aa. Lan topu geliştirdim, iyi oldu baya. Bu ne? Hangi toptu lan az önce biz geliştirdik? Evet, bu olabilir. Buydu. Ama bu daha güzel. Başlayalım, son maç. Az param kaldı lan. Of. Velet. Profili ne güzel lan, bok gibi amına korktum. Yemin ederim size şey yaparken böyle oldu. Abi topa vuruşuna bak.
Abi tutmayı da bilmiyor. İkimiz de atmayı biliyoruz ama tutmayı bilmiyoruz. Altay çıkarmadı ama tuttu. Anasını sikeyim. Video yarım saat oldu, bu nedir? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.